Ben soruyorum, Ayşe Hocam cevaplıyor.
Hadi başlayalım. Bu tamamen ürünün kendisine göre değişen bir şey. Bir ürün mutlaka standartlara uygun ve kaliteli içerikle üretilmeli. Aksi takdirde bizim hem sağlığımıza hem cebimize zararlı. Ancak gıda takviyeleri mutlaka kullanmamız gereken durumlarda elzem olabilir. Sınav dönemine giren öğrencilere özellikle demir, B12 gibi takviyeleri ve sirkolin içeriklerini önerebilirim. Ayrıca balık yağını da ihmal etmeyin. Magnezyum, D vitamini ve yine omega 3 mutlaka elzem. Herkese güneş kremi kullanımını öneriyorum. Hatta bazen yaz kış devamlı olarak kullanılmasını öneriyorum. Çocuklarda ise özellikle yaz aylarında ve mutlaka denize giriliyorsa 50 ve üzeri faktör. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey filtre.
Bu tarz doğru ve faydalı bilgileri Ayşe Hocam'ın Otağacı'nın Seyir Defteri Instagram sayfasından bulabilirsiniz.
O zaman şöyle yapalım mı? Bu gönderiyi beğenip bizi takip eden ve yoruma iki arkadaşını etiketleyen 3 kişiye bu tip içeriklerden sürpriz hediyeler gönderelim.
Süper olur. O zaman yoruma bekliyoruz.
Bekliyoruz.